Tekrar merhaba, iyi akşamlar. Kasım ayını artık yavaş yavaş deviriyoruz. 28 Kasım akşamına geldik. 2 gün kaldı ayın bitmesine ve ayı dünden bu yana Katolik aleminin lideri Papa 14. Leo'nun Türkiye ziyaretiyle kapatıyoruz. Bu niye önemli? Önümüzdeki haftalarda, aylarda belki daha dikkatli bakmak gerekecek bütün konuşmalarına, satır aralarına ama dün Ankara'da yaptıkları ve bugün İstanbul ve İznik'te yaptıklarını hızlıca bir toparlamak gerekirse önemli semboller var, önemli işaretler var. Hristiyanlığın kendisi için, önümüzdeki dönem için ki bazı öz eleştiriler vesaireler de var, yani cemaatimiz niye azalıyor vesaire gibi. Ama aynı zamanda kültürler arasındaki kopmuş olan bağları tesis etmek, küçük grupların, azınlıkların haklarını savunmak, fakirlikle ve yoksullukla mücadele etmek konusunda önemli mesajları var. Bu şu anda şeyde gördüğünüz resim, bugün İstanbul'daki sabah ayininden sonra da bir Fransız fakirhanesini ziyaret etti. Sabah ayini küçük bir kilisede ama çok heyecanlı bir grupla birlikte yapıldı. Papa aslında daha büyük kitlelere konuşan, işte Saint Peter Kilisesi'nin önünde Vatikan'da dev kalabalıklara hitap eden birisi olarak bu kadar küçük ama çok samimi bir grupla bir araya geldi. Bu önemli. Orada verdiği mesajlar arasında hakikaten benim özellikle dikkatimi çeken şunu söyleyeyim. Küçük olmanız etkisiz olduğunu anlamına gelmez diyerek Katolik cemaatine hitap etti. Bu neden önemli göreceksiniz. O metnin tamamını okuduğunuzda hakikaten bu topraklardaki şu anda Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisindeki önemli Hristiyanlık noktalarından bahsediyor. Mesela bunların içerisinde Şanlıurfa Harran bile var. İznik var, başka yerler var vesaire ve hani bu toprağın aslında bir dönem Hristiyanlığın yeşerdiği, büyüdüğü toprak olduğunu hatırlatma ihtiyacı duymuş Papa 14. Leo. Şimdi o zaman bugün tekrar hemen hızlıca İznik'e gidelim. Çünkü İznik'ten çok çarpıcı fotoğraflar, röportajlar, çok kalabalık bir basın grubu takip ediyor Papa'nın ziyaretini. Türkiye için bulunmaz bir gazetecilik fırsatı hakikaten. Yani en az 30-35 tane muhabir var yanında. Her milletten muhabir var ve bunların pek çoğu hayatlarında belki hani İstanbul'a gelmemiş olanlar da vardır.
Belki Bursa'yı hiç görmemiş olanlar vardı. İznik'i görüyorlar ve 2 gündür de Batı basınında yer alan İznik'te gölün tabanında Bazilikanın bulunuş hikayesi, İznik Konsülü'nün hikayesini falan düşündükçe gerçekten insan heyecan duyuyor. Türkiye için büyük bir tanıtım yapıyor şu anda Papa. Patrik Bartolomeos'la birlikte Bazilikanın yanındaki o iskeleden, çünkü Bazilika eskiden gerçekten toprağın içindeymiş. Sonra ya deprem nedeniyle ya başka sebeplerle göl yürümüş ve bazilika yıkılmış, bazilikanın temelinin üstünü örtmüş. Ne zaman ki 10 sene önce havadan uçarken muhtemelen hava fotoğrafçıları vesaire, arkeologlar birdenbire tabanda bir bazilika olduğu ortaya çıkınca arkeoloji ve din tarihi açısından müthiş bir sayfa açılıyor Hristiyanlık tarihi açısından. Ayinden görüntüler, fotoğraflar bütün bugün boyunca gelmeye devam edecek. Benim burada hani konsilin yıl dönümü ortak Paskalya kutlaması, bir sonraki adımda gerçekten Ortodoks ve Katolik kiliselerinin bazı takvimleri birleştirmesini konuşuyor Hristiyanlık camiası şu anda. Hani çok fikir ayrılıkları, dini, teolojik fikir ayrılıkları olabilir diyor. İşte bizim şeyimiz, ideolojimiz statik değildir, dinamiktir diyor Papa. Hani şartlara uymalı ve cemaat genişletmek için başka şeyler bulmalıyız diyor. İstanbul'da verdiği mesaj çok kritik. Burada küçüksünüz ama kapınıza gelen gençlere bilgi veriyorsunuz ve bu çok kıymetli diyor. Bu ne demek? Türkiye'de, İstanbul'da yaşayan sadece göçmen nüfus değil ki çok sayıda göçmen de var o şeyin cemaatin içinde. Gençler içerisinde Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları olabilir, geçenler olabilir. Katolik kilisesine ilgi olduğunu küçük de olsa ima ediyor. Sizin kapınızı çalıyorlar ve bilgi almaya geliyorlar buraya diyor. Bu bence Türk yetkililerin de dikkatle takip etmesi gereken bir açıklama. Şimdi bu cümleyi tekrar söyleyeyim. Küçük olmanız etkisiz olduğunuz anlamına gelmez. Papa Francis'in de şeyi, küçüklük kuvvettir diyor. Bu küçük olmaktan büyük bir güç çıkar diyor. Bunların satır aralarında önemli bir şeyler var. Yani hem azınlık hakları var, hem bir kuvvetli bir dinin altında, ağırlıklı Müslüman bir nüfusun altında yaşayan Hristiyanların durumunu açıkça ortaya koymak var. Yani siz burada küçüksünüz ama kuvvetli olduğunuzu bilin diyor. Sayın Cumhurbaşkanı'nın Ankara'da verdiği mesajlar arasında işte Fatih'in şeyini, bana itaat ettiğiniz sürece canınız malınız güvendedir şeyini, fermanını göstermesi de bir mesaj.
Papa'nın İstanbul'dan verdiği küçüğüz ama kuvvetliyiz de bir mesaj. Bunlar karşılıklı yanıt birbirlerine. Başka bir önemli, daha pratik bir şey de var. Bu heyetin içinde, İznik heyetin içinde herhangi bir fotoğrafı verebilirsin istersen Mustafa. Sonra ama yazılı metni vereceğiz eksen. ABD Dışişleri'nin Kaynak ve İdari İşler Bakan Yardımcısı da İznik heyetinde. Kim bu? Bu açıklamayı önce bir verelim. Amerikan Dışişleri Bakanlığı bunu ziyaret başlamadan önce duyurmuştu. Ben verebiliyor muyum? Vermeyi deneyeyim şuradan. Deputy Secretary for Management and Resources Michael Rigas diye bir isim, önemli bir isim. Bu ziyarette İznik ayağında Amerika'yı temsilen o heyette, hani iskele üzerinde yürüyen heyette Amerikan devletini temsilen birisi var. Sadece kilise yok orada. Onu söylemek için bu açıklamayı özellikle göstermem gerekiyordu. Rigas'ın ziyaretleri içerisinde hem bugünkü temaslar hem Fener ile yapılacak olan temaslar. Sonra başka yerlere de geçiyor Rigas. Bir Erbil'deki yeni konsolosluk binasını açmaya, Amerikan konsolosluk binasını açmaya gidiyor. Orada bazı olaylar olmuştu vesaire. Sonra çatışmalar çıktı vesaire. Ardından İsrail'e geçiyor. Ve bir noktada da anladığımız kadarıyla bu Gazze meselesiyle müdahil olacak. Tam açıklamanın metnine şöyle bir açıp bakmaya çalışayım. Ama bu heyetin içerisinde bu ismin yer alıyor olması önemli. Kendi başına sadece dini bir ziyaret olmadığını, Amerikan devletinin bu ziyarete resmi bir temsilci gönderdiğini de görmek açısından önemli. Ne diyor? İznik Konsülü'ne katılacaktır diyor. Türk-Amerikan işbirliklerine, ikili ilişkilerine de görüşmeleri yapacaktır ve Patrik Bartolomeos'la görüşecektir diyor. Irak'ta da Başkonsolosluğun açılışına katılacaktır diyor. Sonra da İsrail'e geçecek diyor. İsrail'de ayrıca sarsılmaz ittifakımızın da altını çizecektir filan gibi cümleler var. Şimdi bu ismin, Michael Rigas'ın bu heyette yer alıyor olması kendi başına önemli. Geçelim bir başka noktaya. Dediğimiz gibi Harran'dan İznik'e bu coğrafyadaki Hristiyan izlerini hatırlatıyor olması kıymetliydi. Bugünkü temasları böyle bitecek. Bu arada Papa bir devlet başkanı sıfatı taşımasına rağmen İstanbul'a geldiğinde Şişli'deki Saint-Esprit Katedrali'nin içerisindeki bir hani kendilerince manastırımsı, yatakhanemsi bir bölümde kaldı. Yani öyle 5 yıldızlı oteller, acayip lüksler falan bunlar yok. İbadethanede kalıyorlar. Bütün heyet ibadethanede kalıyor. Korumalar vesaireler hani zaten dışarıdalar ama Papa'nın tercihi bir önceki Papa Francesco gibi olabildiğince mütevazi, fakirlerle birlikte, göçmenlerle birlikte ki konuşmasında da mülteci haklarına atıf vardı.
Gezerken böyle geziyor. Şimdi yarın bir dizi ziyareti var. Programda Sultanahmet Camii gözüküyor. Ayasofya gözükmüyor. Gidecek mi hala bilmiyoruz gerçekten. Ve sonrasında da bir ayinler var. Fener Patrikhanesi var vesaire. Bir yığın bir şey var yarın. Ondan sonra ama bir düne dönelim. Dün herkesin konuştuğu bir etkinlik var. Nerede o? Şurada şeyini gösterelim size. Fatih Atih'in tweetinden aldım. TGRT Ankara Haber Müdürü'nün. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Katolik dünyasının ruhani lideri Papa 14. Leo'yu beklerken Taal Bedru Aleyna dinlemek. Şimdi sonrasında başlayan büyük bir tartışma var. Bu ilahinin naat deniyor. Hazreti Peygamberimizin için yazıldığı, onun için sadece onun adının anıldığı ortamlarda söylendiği, Papa'nın gelişi için söylenmesinin münasebetsizlik, biraz densizlik vesaire olduğu gibi bir şey var. Şimdi Cumhurbaşkanlığı protokolü bunu tahmin etmiyor olamaz diye düşünüyoruz. Bu tartışmanın yaratacağı dalgaları, etkileri de tahmin etmiyor olamaz diye düşünüyoruz ama hikaye nereye gidiyor? İşte aynı şeyi FETÖ yaptığında, tırnak içinde dinler arası diyalog teziyle böyle şeyler yaptığında ortalığa çıkmıştık diyen pek çok muhafazakar camiadan isim okudum ben. Bu tartışma biraz daha gider. Niye böyle bir şey tercih ettiklerini de hala bilmiyoruz bu arada. Ama yarından itibaren birazcık daha işin siyasi ayağını görmeye başlayacağız. Dediğim gibi Amerikan heyetinde bir bakan yardımcısı var. Patrick Bartolomeos'la görüşme yarın veya bugün, neyse bu heyetin içindeyken de İznik'e gittiklerinde de görüşmüş olabilirler. Ama ayrıca ikili bir Patrik ve şeyin görüşmesi de, Papa'nın görüşmesi de yarın var. Programda yarın ne varmış hızlıca tekrar bir bakayım, hatırlatayım. Ama birazcık şey gezisi var. Uzun bir ziyaret, itiraf edelim ki. Yani bir Papa'nın Türkiye ziyaretinde bu kadar uzun ayak olduğunu ben çok nadir hatırlıyorum. Sputnik'in bir dün slaydı vardı. Bulabilirsem onu bulurum. Bulamazsam verememiş oluruz ama bildiğim kadarıyla yarın uzunca bir şeyi var, programı var ve akşam saatlerinde de Volkswagen Arena'da halka açık ayin var. Bunun da nasıl seyrettiğine bakmamız gerekecek. Güvenlik çok üst düzeyde İstanbul'da, yarın daha çok İstanbul'da. Onun için trafiğe çıkarken vesaire sıkıntı çekebilirsiniz. Tekrar uyarmış olalım. Geçelim süreç meselesine. Pazartesi 3 kişi gitti, geldi.
Kimse önce açıklama yapmıyor. Ne oldu ne bitti konuşulmuyor. Bugün bu arada Cumhuriyet Halk Partisi'nin 2 günlük kurultayı da başlamış durumda. Hükümet programlarını açıklıyorlar. Çok ciddi eleştiriler de var. Eskisinden farklı hiçbir şey söylemiyor vesaire diye. Önümüzdeki günlerde biraz daha detaylı okuyalım. Haksızlık etmeyelim taraflara. Ama Şamil Tayyar'ın dün akşam attığı tweet, sonra onu silmesi üzerine yeni bir tartışma başlamış durumda. Şu şeyi hemen ben bir... Aha, sen aldın zaten, tamam. Oh, <laughs> üst üste manşet bastık. Hem devlette hem Cumhur İttifakı'nda İmralı ziyaretinin gizliliğine dair anlamsız bir hassasiyet gösteriliyor. Dün gece birkaç satır yazdık. Kimi dostlar sürece zarar verir, gizlilik önemli deyince de sildik. Oysa çok özenle devletin hukukunu koruyarak kaleme alındığı halde. Şamil Tayyar eski gazeteci, neyin yazılıp yazılmayacağını bilir. Gel gör ki Dem'le Gülistan Koçyiğit ziyareti zaten uzun uzun anlatmış. Üstelik önemli mevzuları filtreleyip sadece Öcalan ve PKK güzellemesi yaparak anlatmış diyor. Haliyle İmralı ziyareti ve PKK Öcalan propagandasına dönüştü. Kaldı ki İmralı notları DEM Parti, yukarıda okuyamadım, Karayılan'dan Cemil Bayık'a, İlham Ahmet'ten Mazlum Abdi'ye kadar onlarca teröriste çoktan ulaştı. Şimdi bu kadar şeyi biz gizli diyebiliyoruz. Sır yani 10 sene konuşulmayacak. Pazartesi haftaya buluştuklarında yine konuşmayacaklar. Ama her yerde çarşaf çarşaf yazılıyor. Çarşaf çarşaf yazılıyor olması kötü değil bu arada ama bunu böyle ay yapmadık, görmedik, gitmedik, konuştuk ama duymadık gibi yapılınca olmuyor. Süreç ne kadar şeffaf yönetilirse o ölçüde fayda sağlanır kanaatindeyim. Şamil Tayyar'a katılmamak elde değil. Gerçekten söylediği bu. Çünkü Gülistan Koçyiğit, Kılıç Koçyiğit ne yapmış? Mezopotamya Haber Ajansı çok detaylı. Neredeyse hani kelime kelime vermiş. Biraz da kızalım açıkçası. Yani bu görüşmeye giden milletin vekili olan ve bu mesele için çok büyük riskler alan Gülistan Kılıç Koçyiğit'in Şamil Tayyar işte neredeyse sekreter gibi oturup yazdığını falan dün yazmıştı. Sonra sildi o tweet'i. Birazcık cinsiyetçi bir ifade olmuş. Ama belli ki İmralı'daki görüşmede böyle cinsiyetçi geçmiş. Bu şimdi çok ayıp. Dem hakikaten bu meseleyi burada hala özellikle çok mücadele veren kadın vekillerini bu seviyeye indirilmesine razıysa bir şey diyemeyiz. Ama doğru değil. Çok şahsi ve siyasi bir risk alıyor Gülistan Kılıç Koçyiğit oraya giderek ve bu açıklamaları birazcık da risk alarak kamuoyuyla paylaşıyor. Şimdi bu vekile sekreter gibi not aldı, eline aldı kalemi vesaire yazdı gibi küçümseyici ifadeleri hiç yakıştıramıyoruz. Kim yazıyorsa yazmasın. Gerçekten Sayın Koçyiğit her şeyini eleştirebiliriz. Siyasi duruşunu da eleştirebiliriz. Ama oraya gitmesinin bir önemi olduğunu herkes herhalde farkında. Detaylı uzun uzun yazıyor.
Önümüzdeki günlerde biraz daha net göreceğiz. İşte CHP'nin gelmemesi vesaire de konuşulmuş. Ama belli ki Türk kamuoyunda Öcalan'ın mesajlarının çok karşılık bulmadığı hissiyatı da görüşmede hissedilmiş. Sonra da Öcalan'ın meseleyi aslında Suriye'ye doğru çevirdiği, Suriye'deki dinamikleri gündeme getirdiğini anlıyoruz. Peki bu kadar patırtı bunun için kopuyordu da sonuçta ne oldu? Yapılan görüşme teknik olarak hakikaten Türkiye hala PKK'yı yasa dışı bir terör örgütü olarak görüyorsa, Amerika'da mesela hala görüyorsa illegal bir yapıyla görüşmektir. Bunu meclis kimliği çatısı altında başkomutan unvanını taşıyan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin adına yapıyorsanız meclis adına sıkıntı vardır. Bunu dönüp bir de şimdi yasa çıkartalım, buraya gidenleri işte dokunulmazlık kılıfı verelim demek sizi kurtarmayabilir. Bu işin başka türlü yapılması gerekiyor. Giden kişilerin, ki devlet MİT yıllardır görüşüyor, giden kişilerin gerçekten Türkiye Büyük Millet Meclisi şeyi var ya, amblemi, onu taşımayan kişiler olması gerekiyordu. Baştan beri buydu bu. Yani bir gerekiyorsa hakikaten bir mektup trafiği, karşılıklı demeç trafiği yürümesi gerekiyordu. Milletvekillerinin oraya gitmesinden çok önce başkalarının gidebilmesi, gidenlerin, sivil toplum olabilir, bunlar olabilir. Bunların böyle çok bağıra çağıra, davul çala çala değil ama verilen mesajları halkla paylaşarak süreci yürütmek gerekiyordu. Birazcık araba atın önüne konmuş gözüküyor sürecin yürütülme mekanizmasında. Ama yine de kaybedilmiş bir şey yok. Bundan sonrasında biraz daha dikkatli yürütülebilir. Ama işte mecliste de sinirler belli noktalarda gerilmeye başlıyor. Ayyüce Türkeş'in açıklamaları vesaire var. Yani insanlar bir noktada sabır gösteriyorlar bu sürecin bu kadar rastgele ve şeyli, kıra döke gitmesine. Biraz daha özen daha iyi olurdu. Devletin kurumları muhtemelen bunu daha özenli yürütür. Milli İstihbarat Teşkilatı, işte diğer kurumları ama Millet Meclisi'ni bu işin içine dahil ettiğiniz anda o kurumun şahsi statüsünü biraz riske etmiş oluyorsunuz. Benim görebildiğim kadarıyla bu. Daha doğru yürütülürse işte tutanaklar 10 sene şeyli kalacak falan deniyor. Sonra da Şamil Tayyar doğal olarak hatırlatıyor. Diyor ki ya zaten o tutanaklar gitmiş Suriye'de, Kuzey Irak'ta herkesin elinde geziyor. Mezopotamya Haber Ajansı'nda dakika dakika açıklamalar var. Yani kimin elinden saklıyoruz? Türk milleti hiçbir şey bilmesin oluyor ama örgütün tamamı oralarda bu açıklamaların tamamına hakim durumda.
Belki de Öcalan Türk milletine ya da meclise değil oraya mesaj veriyordu. Onu da önümüzdeki günlerde biraz daha net görürüz. Takılan yer, hani karşılıklı şey bulmayan yer orası mı yoksa içerisi mi? Onu daha çok konuşmaya devam edeceğiz muhtemelen. Buradan iki tane daha küçük bahsim var. Yarın birazcık bu hakikaten Papa'nın ayinini takip edeceğiz. Yayın yapabilir miyim bilmiyorum ama bilgi paylaşmaya gayret edeceğim. Bir tanesi iki gündür sosyal medya alemini ve İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nı meşgul eden Birleşik Arap Emirlikleri ile Türkiye arasında bir dizi gözaltı, alınanların Birleşik Arap Emirlikleri adına casusluk yaptığı ama vatandaşı olup olmadığının muğlaklığı, sonra o açıklamaların geri çekilmesi, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığından yapılan bir açıklama, sonra onun muhtemelen dışişlerinin devreye girmesiyle kaldırılması, belli ölçülerde temizlenmesi, sonra bugün ilginç bir şekilde Birleşik Arap Emirlikleri'nin de başsavcılık makamından bir açıklama geldi. Uzun, infografik babında neredeyse. Bunun yapılışında bir hata görmüyoruz. Demek ki karşılık verilmesi gelmiş karşı taraftan. Demişler ki yani siz bir şey yaptınız, sonra da bunu düzelttiniz ama o orada duruyor. Bizim buna yanıt vermemiz gerekiyor demiş Birleşik Arap Emirlikleri. Ve bunun üzerine de hukukun biraz çerçeveleri zorlanarak Attorney General bizde yok. Böyle bir makam yok. Başsavcılık makamı, ülke başsavcılığı makamı yok. Attorney General Amerika'da da Adalet Bakanı'na denk gelir. Şimdi Birleşik Arap Emirlikleri Attorney General'ı bir açıklama yapıyor ama Türkiye'deki muhatabı İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı. Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yaptığı işlemin karşılığı ve içindeki koridor, geçtiği koridor muhtemelen Milli İstihbarat Teşkilatı ve Dışişleri Bakanlığı. Bu iki kuvvetli devlet kurumu biz bu işin içinde yokuz dercesine ellerini uzak tutuyorlar ve olay iki başsavcılık arasında karşılıklı mesajlaşma olarak devam ediyor. İlginç bir devlet teamülü değişikliği diyelim. Normalde başsavcılar kararlarıyla ya da iddianameleriyle konuşurlar. Basın açıklaması yapmaları çok nadirdir. Amerika'da bile yapmazlar. İddianameyi koyarlar ve çekilirler. Yargılama başladıktan sonra gerekirse bilgilendirme yapılır. Yani Türkiye bu kuralı Cemal Kaşıkçı davasında da benzer bir şekilde esnetmiş, hatta bozmuştu. Açıkça Suudi Arabistan'ı suçlayarak Başsavcılık makamınca açıklamalar yapılmıştı. Biraz daha geriye gidersek belki Mavi Marmara meselesinde de, ama orada hatırladığım kadarıyla direkt Adalet Bakanlığı topa girmişti. Yani Mavi Marmara krizinde hayatını kaybeden vatandaşlarımız karşı tarafta İsrail askerler adına bir tutuklama fezlekesi vesaire müzekkeresi çıkartma işini Adalet Bakanlığı hani soruşturmaya başlattık diye bir açıklaması vardı savcılığın. Gerisi tamamen Adalet Bakanlığı, Dışişleri Bakanlığı ve büyük diplomatik müzakereler, pazarlıklar, karşılıklı gitgeller, hatta kapalı ortamda resleşmelerle yürümüştü iş. Ez cümle iki adalet kurumu arasında birazcık da denklik açısından belki tam denk olmayan iki kurum arasında bir mesaj trafiği görüyoruz. Önümüzdeki günlerde trafiğin içeriğine bakmak lazım. Merak edenler Serdar Akinan'ın işte swap hattı, altın ticareti vesaire videolarını izleyebilir. Ben o kadar detayına hakim değilim. Ben sadece bunun iki kurumun arasındaki konuşmanın ne anlama geldiğini çözmeye çalışıyorum. Bir de bugünü kapatırken hızlıca gözlerden kaçmasını istemediğimiz Nefes Gazetesi'nden bir haber. Bu büyükçe bir araç teslim töreni. İstanbul Atatürk Havalimanı'na binlerce ama böyle bir araç yerleştirilmiş. Ne oluyor diye merak etmişler. Emniyete, jandarmaya teslim töreni. Sayın Cumhurbaşkanı yapacak herhalde bunu. Ama böyle bir ordu şey gibi, tarla gibi yani neredeyse üstünden uçtuğunuzda Çin'de falan hissedersiniz kendinizi. Yani tam açlık sınırı, yoksulluk sınırını konuştuğumuz günlerde devletimizin emniyet personeli elbette sağlam araba kullansın. Ama bunu bu kadar şovla yapmanın bir anlamı var mıydı? Birazcık belki düşünmekte fayda var. İstanbul Büyükşehir Belediyesi de bünyesindeki bazı araçları böyle göstermişti. Sonra o araçların ne olduğunu falan hani işte devraldık bir yığın başka belediyeye ait olmayan araç var burada diye. Yani bu biraz ne bileyim hani vatandaşın gururuyla oynamak gibi geldi. Pek çok insan araba alamıyor, pek çok insan şey kullanamıyor. Evet, polisimiz ve jandarmamız en sağlamından kullansın. Ama bunu böyle gösterişli bir şekilde anlatmanın bir faydası var mıydı iletişimsel açıdan? Ben sadece not olarak kenara düşmek istedim. Kapatırken önemli bir kitap var elimin altında. Gülsüm Polat Hoca, Kronik Yayınlarından. Çok iyi bir istihbarat serisi yapıyor Kronik. Ve belki önümüzdeki dönemi anlamak açısından da tarihini okumakta fayda var. Bir dönem hep kenarda köşede okuduğumuz, yabancı dilde okuduğumuz kitapları artık Türkçe'de ve Türk yazarların kaleminden görüyoruz. Gülsüm Hoca'nın kitabı hayırlı olsun. Ellerine sağlık, elime ulaştı. Tebrik etmek istedim kendisini de burada. İngiliz ajan John Philby'nin Cambridge'den Arap Yarımadası'na maceralı ömrü.
De Kim Philby var biliyorsunuz. O da ayrı bir casusluk hikayesinin parçası. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bol bol tavsiyelerinizi, yönlendirmelerinizi ve abone sayımızı arttırmanızı bekliyorum. Bir yorumlarınıza bakayım. İznik çok güzel ilçe. Gölün ve İznik'in altında daha çok değerli eser olduğuna inanıyorum demiş Gül Hanım. Çok doğru ve daha da kuvvetli bir hani dini merkez. Benim gördüğüm kadarıyla Hristiyanlık açısından çok önemli, önemli bir ivme kazanacak önümüzdeki dönemde. Yerel esnaf mesela El Cezire'ye konuşmuşlar, BBC'ye konuşmuşlar. Çok memnunuz, daha çok turist geliyor, çok hareketlendi burası demişler. İşte Bursa için, İznik için önemli. Tabii orada bir de işte Şeyh Bedrettin hikayesi var. Bir ara belki onu da konuşuruz. Osmanlı'ya karşı başlayan bir şeyin, Mevlevilik, Bektaşilik hareketi içerisinden yürüyen ve sonrasında bir isyana dönüşen hareketin başlangıç noktalarından da birisi İznik'teki tekkeler, tarikatlar, hareketler. Bunların Hristiyanlıkla ilişkileri, çok çok heyecan verici konular var bunların içerisinde. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum Cuma akşamı. Tavsiyelerinizi bekliyorum, yönlendirmelerinizi bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız çok çok cesaret veriyor bana. Teşekkürler. Ve belki yarın değilse bile pazar akşamı inşallah yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.